Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte günlükvlog çekiyoruz. O zaman videomuza başlayalım bakalım bir gün boyunca ne yapıyoruz? İlk önce şöyle yatağımızı bir toplayalım. Pembiş pembiş. En sevdiğim renklerden birisi. Siz hangi renkleri seviyorsunuz arkadaşlar? Şöyle yastığımızı alalım. <laughs> Tatlı mı tatlış? Bir bebişimiz. Şöyle. Buradan tacımızı <laughs> nasıl aldım arkadaşlar? Tacımızı şöyle yerleştirelim. Şöyle çantamızda. Mis gibi oldu. Bunları böyle. Evet, yatağımızı topladık. Sonra bir şöyle keyif kahvesi içelim. Evet, kahvemi de aldım. Şöyle kalpli. İlk kahvemizi içelim. Şöyle kahvemizi de içelim. Şimdi kahvemi içtim. Bizim civcivlerin kafesini bir temizleyelim bakalım.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Suyumuzu da değiştirelim. Evet, tazecik suyumuz da hazır. Minnoşlarım bir güzel içsin suyunu. Mamamızı da yerleştirelim. Şöyle üstüne ek ilave yapalım.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward.
Da yaş mamamızı ve yaş mamamızı verelim. Tamam bebeğim, geliyor. Çilekli erik küçük kafeslerine koydum. Şimdi büyük kafeslerinde de yaş mamalarını yiyecekler. Tamam kızım. Tamam oğlum. Mama, evet mama vereceğim ben size. Yaş mama. Yaş mama yiyecek misiniz? Vereyim mi? Kuzularıma yaş mama. Evet. Yaş mama. Yaş mama. Kuzularıma yaş mama. Hı? Evet, mamalarımız hazır. O zaman şimdi bebeklerimi götürelim. Minnaklarımın yaş mamasını da verdim. Hadi afiyet bal şeker olsun kuzucuklarım benim. Oy oy oy, nasıl da güzel yerlermiş bunlar. Bunların karnı çok acıkmış ya. <laughs> Bakalım ilk önce kim bitirecek mamasını? <laughs> Oy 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 oy. Sizi yerim ben. Ben sizi yerim. Ana. Siz öyle bir mamik yiyorsunuz ki benim de canım çekti yahu. Ama ama olmaz ki. Minnak. Bitmiş mi? Ana. Benim oğlum susamış mı? Susamadın mı? Ne gittin oraya? Kızım bitmiş mi yavrum? Hadi ver. Bitmiş mi? Ben kuzularıma ne getirdim? Mama. Arkadaşlar bu Funny Cats diye bir şey, relax paste. Yani kedileri sakinleştiriyormuş. Evet. Ben size ne getirdim? Mama. <laughs> Ben kuzularıma mama getirdim. Yiyecek misiniz? Çilek, erik. Mama. <laughs> Sabırsız böcükler sizi. Ay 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 sizi yiyeceğim ben. Arkadaşlar bu Funny Cats diye e, bir şey. Relax paste. Bakalım sakinleştiriyormuş, şöyle içeriği falan var. Evet, al bakalım yavrum. Gel. Aşkım. Gel.
İnşallah sakinleşirsiniz. Çilek gel kızım. Gel mama. Sana yediren burnum mama oldu. Gel. Gel kızım. Hayır. Gel kızım gel. Oğlum sen çok yedin oğlum. Hı. Ah çilek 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 çilek. O gibi, o benim güzel kızım. Tatlı kızım, bal kızım. Hı. Tamam. Yiyecek misin? Ah. Çilek tamam. Şimdi ikinci kahve eşliğinde biraz daha dersimize başlayalım. Değil mi? Şöyle koyalım. Ben kitabımı önceden bitirmiştim. Soruları da çözmüştüm. Ama şimdi e, tekrardan kitabı bir daha okuyorum ki aklımda biraz daha kalsın diye. O zaman
I shine so bright, you might go blind.
akşam yemeğimi yedim. Daha sonra biraz kitap okuyalım. Lavanta Kokulu Sevgim. Arkadaşlar bu kitap çok güzel. Tavsiye ederim sizlere de. Şöyle ışığımızı açalım. Kaldığımız yerden devam edelim.
Arkadaşlar bugünlük videomuz da bu kadar. Ben şimdi yatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça